Oh, bu nereden çıktı ya? Ya bunu eline geçirdilerse var ya süper kahramana dönüşecekler. Bunu saklamalıyım. Yok da değil mi daha? Nereye saklasam? Şuraya koysam. Orada kalacak. Bunları alırlarsa çok kötü olacak. Hayır, düşünmek bile istemiyorum. Da Batman'e Ne? Usta Batman'e dönüşecekler. Beni öldürecekler. Saklanmalıyım. Bunları saklamalıyım. Gelirlerse yakalamalıyım onlardan önce. Geçeyim.
Çocuklar neredesiniz? Aa, çocuklar nerede ya? Daha yeni burada oynuyorlardı. Nereye gittiler acaba? Neyse şuraya bırakayım da onları çağırayım. Bakayım neredelermiş bunlar?
Dur anne.
Hulusi, Fatma. Burada mısınız ya?
Evet.
Sizi arıyorum öyle. Fatma nerede?
Buradayım anne, toparlıyorum.
Ya size ne getirdim?
Ne getirdin anne?
Ya size çikolata getirmiştim.
Aa, çikolata mı?
Evet. Evet, diğer odaya koydum. Hadi gelin bakalım.
Tamam. Ah, anne çikolata.
Evet, kornet koydum size. Nasıl, sevindiniz mi?
Evet.
Çocuklar siz burada güzelce yiyin, tamam mı? Ben birazdan geliyorum. Hadi bakalım, akıllı durun.
Hulusi bu ses nereden geliyor? Bilmiyorum ki. Koltuğun altından geliyor, bakalım. Oh, burada şemsiye var. Evet. Acaba şemsiye burada ne arıyor? Evet. Açsak acaba bir şey olur mu?
Hulusi, Fatma ne yaptılar? Yediler mi çikolatalarını? Aa, bu ne ya? Bu şemsiye de nereden çıktı? Aa, daha önce hiç görmedim bu şemsiyeyi. Bizim de değil. Aa, çocukların çikolatası da burada, yememişler. Aa, nereye gittiler bunlar ya? Allah Allah, bu şemsiyenin... Aa! Hii, bunlar nereden çıktı? Hulusi, Fatma. Aa! Ya bunlar süper kahramana dönüşmüşler. Aa, orada da Hello Neighbor var. İnanmıyorum. Sen mi yaptın yoksa?
Hayır.
Çocuklar sen mi yaptın? He? Söyle bakalım.
Onu bana ver.
Sihirli şemsiyeyi getirmiş. Bak çocuklar ne hale getirdin.
Tekrar size eski halinize döndüreceğim.
Döndür hadi çocukları.
Çalışmıyor.
Ne, bozuldu mu?
Çalışmıyor.
Hulusi, Fatma böyle mi kaldı şimdi?
Hayır. Onlar beni yenecekler. Hayır.
Ya ne yaptın ya? İnanmıyorum.
Aa!
Ay biri Hulk olmuş, diğeri de Batman.
Hayır.
Ay bayılttılar. Tamam tamam tamam, durun vurmayın tamam.
Yeter artık. Yeter.
Tamam vurmayın, durun. Durun çocuklar tamam. Tamam sizi eski halinize döndüreceğim tamam. Durun. Hello Neighbor bunlar eski haline nasıl dönecek?
Ben döndürürüm.
Bak bak biri uçuyor, görüyor musun? Batman uçuyor.
Hayır.
Diğeri de uçuyor.
Tek bir yolu var.
Nasıl?
Şemsiyeyi yapman lazım.
Şemsiyeyi ne yapacağım?
Alacağım, tekrar aynı haline koyacaksın.
Eski haline mi koyacağım?
Yoksa olmaz.
Ne? Ay kaçıyor, dur bari bekle şunları düzelt de git. Aa, gitti ya. Verin bakalım bu şemsiyeyi. Hulk, Hulk adam versene şemsiyeyi. Ver bakalım, ver ver ver. Orada durun, tam karşımda durun. Gel bakalım Hulk, Hulk adam gel. Hazır mısınız peki eski halinize dönmeye? Atıyorum şemsiyeyi. Aa döndünüz. Ne yaptınız böyle ya? Beni çok korkuttunuz.
Anne ne oldu ki?
Ya biriniz Hulk oldu, diğeriniz de Batman oldu.
Anne nasıl?
Ya sihirli şemsiye yüzünden.
Bu sihirli şemsiye mi?
Evet sihirli.
Anne hatırladım, Hello Neighbor yapmıştı.
Evet Hello Neighbor getirmiş anneciğim o. Ay sen gitmedi miydin?
Sonunda döndünüz mü?
Şu şemsiyeyi al da git hadi, sihirli şemsiyeni al. Hadi git, gelme bir daha, hadi git. Aa, gitti çocuklar ya. <laughs> Yaramazlar.